Merhaba, iyi haftalar. Coca-Cola günlük grafik. Ee, yani yukarı doğru akımını devam ettiriyor. Ben zannediyorum on beş Kasım mıydı bir videosunu yapmıştım. Orada doksan beş direncini izliyorduk. Oradan döndü. Tehlikeli döndü. Ee, çok onu da söyleyeyim. yirmi ortalamanın falan altında kapanış verdi. O çok soru işareti bir kapanış. elliye kadar neredeyse bir gevşedi orada. Biraz satıcıyla karşılaştı. Fakat tabi doların e, ve tabi malum iklim malum. Bu iklimde tekrar yukarı doğru e, tırmanmaya başladı. yüz lira bir dirençti. E, iki gün altında kaldı o kısmın, satıldı biraz orada. yüz lirada ama e, bugün e, tavan neredeyse tavan, yani tavan diyelim dokuz yirmi dokuz. E, hafif bir tavandan gevşemeyle günü kapattı. Pozitif ve pozitif akım devam ediyor Coca-Cola'da. Şimdi zaten kola yani iki yüz gün falan kırabilen bir yapısı olmadı. Borsa çok kötü anlardayken bile e, diri kalmayı, yukarı doğru grafik çizmeyi, en azından daha dengeli bir grafikte kalmayı başarabildi. E, onu da söyleyeyim. Hani böyle bir yanı var. Yabancının da çok yüksek olduğu bir senet aynı zamanda. Hacimler yüksek. Bu olumlu. Tekrar bir giriş var. Onu gösteriyor bize. Yani tekrar e, yüksek bir e, ticaret dönüyor Coca-Cola'da. E, bu da olumlu olarak düşünüyorum. yetmiş yedi R S I'ye geldi. R S I seviyesi biraz tabii burada son tepelerde e, bu kısımlardan veya seksen civarlarından ufak tefek satıldığını görüyoruz. E, ama hani illa aynısı olur demiyorum tabii. Öyle bir şeye çıkarımda bulunmak mümkün değil. Fakat bu sekiz ortalamadan, yani sekiz ortalama şu an doksan dokuz kırkta. Yani böyle çok yukarı doğru koparsa birdenbire e, özellikle hani seksenin üstündeki R S I seviyelerinde bir kar realizasyonu ihtimali artabilir. M A C D pozitif. E, yani Coca-Cola'da durum bu. Bunu bir de dolar olarak bakalım. Yani buradan sonra nerelerde bir dirençle karşılaşabiliriz, onu bulmaya çalışalım. Bu dolar grafiği yedi dolara gevşemiş durumda. E, on iki dolara kadar bir tepemiz var. Orada gördüğünüz gibi yakın vade. Yakın vade diyebiliriz yani çok uzak değil, en azından iki bin yirmi bir içinde. Geçmişi de şöyle diye e, kolanın. <clears throat> Aslına bakarsanız bir seviye tutturmaya çalıştığını görürsünüz dolar olarak bunun da. Pek çok senet bu halde, yani aşağı taraflarda bir seviyede durmaya çalışıyorlar e, şu anda. Hani böyle çok kazançlıymış gibi konuşuluyor e, borsa ama hani çok e, iyi bir akımın içine girerseniz dolara karşı kazanabiliyorsunuz. Yoksa öyle çok fazla senette dediğim gibi yani genel manada bakarsanız bir kazanç olmadığını görürsünüz. Yukarıda yedi otuz beş e, direnç orası zaten e, şey e, yirmi direnci dolarda ama yani biz tepeye alalım. Burada bakın dokuz altmış beşten gelmiş satış. Yani dokuz dolar altmış beş sent ne yapar?
Evet, yüz elli lira yapıyor şu anda. E, o kısma dikkat etmek lazım. Daha önce satıcının geldiği bir alan. Geçilirse bir daha tepe var yani. on bir dolar tepesi var. E, onu da hesaplarsanız işte on dolar on, yüz altmış desek e, yüz yetmiş altı liraya falan denk geliyor o kısımda. Burada sekiz yirmi beş elli ortalama. E, belki kritik olabilir. Arada sekiz yirmi beş. Onu da hesaplayalım. Evet, o da yüz yirmi dokuz yapıyor. E, şu an yüz on lira seviyesinin aşağı yukarı bir direnç olduğunu e, düşünmek lazım. Orası yirmi ortalama olduğu için dolarda. Yani ben şöyle yüz on çizeyim. Geçilirse de e, yüz yirmi dokuz, yani yüz otuz olarak alabiliriz bu kısmı. <clears throat> Davranışsal olarak yani tam sayıya, yani yirmi dokuzda falan kaldığı zaman böyle dokuzlarda küsuratlarda tam sayıya e, yuvarlanabilir. Bir ne dedik? yüz elli ve e, değil mi öyle dedik. dokuz küsür yüz elli lira şu an. E, arkasından on bir dedik. Onda yüz yetmiş altı civarları oluyor herhalde. Yani gelir mi de yüz yetmiş beşe çizelim bunda. Yani gelir mi tabii o gelir anlamında söylemiyorum ama bir direnç kırılıyorsa önünde diğer dirence de e, bakarız. Hani genellikle böyle e, bir çıkarımda bulunur teknik analiz. Herkese iyi akşamlar.